Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Hepinizin bayramı mübarek olsun. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber gördüğünüz alana kabak dikeceğiz arkadaşlar. Bal kabağı. Gördüğünüz gibi çapa makinemiz, karık açma aparatımız. Bal kabağı nasıl dikilir? Onun hakkında bilgiler vereceğim arkadaşlar. Daha sonrası damlama sulama yapacağız. Çapalamaya başladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi bu alanı arkadaşlar yaktık. Çok ot vardı. Yabancı ot çok olduğundan dolayı komple yaktım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çapa makinemiz. Maşallah toprak gübreli arkadaşlar. Zamanında burada keçi vardı arkadaşlar köyde. Ondan dolayı toprağımız çok güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çapa makinamızla sürüm devam ediyor arkadaşlar. Maşallah. Toprak da çok iyi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar karıklarımızı açtık. Damlama hortumlarımızı yerleştireceğiz. Su akan bölgelere de tohumlarımızı ekeceğiz arkadaşlar. Damlama hortumlarımızı yerleştirdik arkadaşlar. Damlama hortumlarımızı yonca sularken ekstra su harcamamak için direkt mandallı hortumumuza bağladık. Vanasını açacağız arkadaşlar yonca sulamada. Gördüğünüz gibi karıklar yapılıp damlama sulama hortumları yerleştirdi. Şimdi kabak ile karpuz kavun ekeceğiz arkadaşlar. Bu bölge boştu komple. Burayı değerlendireceğiz arkadaşlar. Kabak ekmeye geçelim. Merhaba abi, iyi bayramlar. Gördüğünüz gibi köyden manzaralar. Kabağımızı ekeceğiz arkadaşlar. Kabağımız tamamıyla yerli arkadaşlar. Kabağı ekerken arkadaşlar fazla derin değil. 1 santim 2 santim. Gördüğünüz gibi Bu şekilde ekip kapatıyoruz arkadaşlar. Ekim sırasında aralık olarak 1 metre 75 santim aralık bırakacağız arkadaşlar. Sıra olarak bizim alanımız dar arkadaşlar. İkinci sırayı 80 santim, yani yaklaşık 80 santim sonrası ekeceğiz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Normalde 1 metre olması standartlarda daha uygun arkadaşlar. Yan yana 75 santim, sıra olarak arkadaşlar 1 metre aralıkta olması uygun olur arkadaşlar tohum ekerken. Bunlara dikkat edelim. Karpuz için de bu geçerli. Tohumumuz 2 santim 3 santim toprağa gömülecek. Bu şekilde ekime devam edeceğiz arkadaşlar. Ektiğimiz yerlerde damlama, gördüğünüz gibi damlama yerleri var. Damlama yerlerine ekeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.